Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tiberius oynuyorum. Mouse'u aldım. Racon kesmeye geldim.
Ki görmediniz değil mi?
Oha.
Oğlum kucağıma ne adam yolluyorsunuz lan?
Kanka sal kanka sal sal sal. Hayır hayır hayır. Ah be.
Hayır.
İkile ikile aslan ikile ha.
Hayır, toplu savunma mı yapacak?
Nasılsın Umut'cum?
İyiyim sen.
Oo.
Ben de iyiyim ya. Allah'a şükür.
Benim benim animatörüm sıfır.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Nasılsın Alper baba?
İyi bende.
O kim demiş? Alper babayla ben buradayken kimse giremez. Kardeşim bir Bedwars'ta kanser vardı. Bir de burada mı var? Ayıp ayıp ya.
Hacı o Edwards videosunun aklıma Edwards videosu geldi. Satın bahsediyor.
Hoppa izle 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 hoppa.
Oha.
Oğlum aklıma e, a- Enes sen Enes sen bunu deyince o Edwards videosu geldi aklıma.
Bunlar bize girdiler sandım.
Sus.
Ama abicim. Abicim.
otuz saat T R T Edwards videosu.
Enes çık Enes çık. Enes Enes.
Gel. Hayır.
Geldi lan geldi lan geldi.
Öldürün.
Blok koyamadım.
Lan vur şuna vur.
Beyler kazmayla vuruyorum. Adam geldi oğlum, adam geldi.
Enes.
Geri geri mi gidiyor?
Enes bunlar beraber ge- oğlum bunlar az önce de bizle oynuyordu ya.
Kanka. Evet.
Hatırlıyor mu biz ne çatım durmuştuk bunlarla.
Evet.
Ve Drakkirit mouse'uyla oynayan ben.
Ve biz de.
Sal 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 sal. Hayır sal dayı sal.
Aga bir tık ağlıyorlar ya.
Öldü.
Hayır bunlar oynamayı
Oğlum vip vip.
bunlar oynamayı bilmiyor ya. Efe Alper baba öğretsene oynamayı bunlara.
Ya boş ver ya.
Alper Alper jitter jitter klik jitter klik kardeşim. Hop hop hop.
Gir lan gir lan gir gir gir. Busla busla busla. Helal olsun oğlum.
Hadi ya Enes, seni savunan bendim var sende. Ay.
Alper sen Umut sen benim kıvaçlarımı gördün mü?
Hacı ben ben orada sana vurmaya ben sana orada vurmaya çalıştım biliyor musun?
Oğlum biz niye
Bu ciddi.
<laughs> Al işte ya.
Oğlum adam düşmedi beyler, adam düşmedi. Ne yapıyorsunuz ha?
Girdi oğlum girdi boş ver.
Ya girdi.
Girdi girdi.
Ben girdim. Adama busladım lan.
Oğlum duvar çekiyor lan bunlar.
Enes tamam lan duvar.
Oha.
Oğlum biriniz hafif savunmaya geçsin. Adam sıfır tapla girmiş.
Geldi ya hepsi geliyor hepsi geliyor hepsi geliyor hepsi geliyor.
Aga vursanız adama.
Git lan.
Hacı siz oynayın, siz oynayın, siz oynayın lütfen ben gidiyorum.
Uf vurdum be. <laughs>
Ulan adam V I P attı beni.
Lan V I P geliyor. Gelmiyor.
Gelemez o V I P torta.
Ne yapıyor oğlum bu?
Beyler adam girdi, beyler adam girdi.
<laughs> Ya bu ne ya?
Giremedi, giremedi.
Oğlum üç kişi birden geliyor.
Kestim be ikisini de kestim. Ah be girmiş.
Onu kim attı? Kim, kim o adamı biraz yanındaydı?
Beyler iki iki. Ben değildim.
E, Alper sen miydin?
Aşağıya düştü.
Yo o adamın yanında biri vardı ya adamla V S atıyordu. O kimdi?
Adım.
Herkesle vs atıyordum kardeşim. Bir taşı.
Yürü yürü. Yürü yürü.
Ya aga tam içine girecektim, adam içindeyken öldürdüm. Nasıl bir vasıfsızlık bu?
Ve girdi.
Uf helal.
Girdim.
Oğlum korktum lan, öldüm.
Oğlum ben de dedim ne oldu? Oyun bug'a girdi zannettim ya.
Oğlum bana lan
Alt taraftan yol çektim ha. Alt taraftan yol çektim. Gelen gelsin.
Ve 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 videonu video, bu gör şerefine videoya yüz bin like.
lan. Yok daha neler. Yok Nevron Ring.
<laughs>
Hop G G.
Oo, bu gör şerefine beş yüz bin.
Ya.
Enes lan az önceki V I P, V I P'nin yanındaki adam herkesi sayı atıyordu. <laughs> Bize geldi, oyundan çıktı. Sumi. Oo, V I P'de çıktı. Enes son sayı benim. Lütfen son sayıyı salın.
Gel abicim koruyorum, gel gel gel. Yakup baba yürü git.
Ya
Yakup baba sağ olsun.
Yakup çıktı sarı. Yakup.
<laughs>
Hadi son. Son bir el daha. Bu casa geldim ben ya. Hacı bizim takım cidden çok iyiydi lan. Hacı bizim takım
Çünkü biz varız içinde.
sen de o yanımız Yağız mıydı lan az önce de yanımızdaki? Yakup muydu? Yakup babayımız.
Yakup Yakup.
Ben aşağıdan yol çektim. Aga be.
Ya gel, gel giriyor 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 giriyor.
Ben birini attım. Birini de dövdüm.
Ya.
Lan. Oha.
Hayır hayır ya. Geliyorlar geliyorlar.
Lan.
Kanka git işte git.
Kardeşim bir git ya. Ne kadar da çok gel ta talebemiz var. Lan dört beş kişiyi adam öldürdü. Siz nasıl oynamayı bilmiyorsunuz?
Yani bir şey diyeceğim. Bir...
Adam beş kişiyi öldürdü abi.
Dur dur dur. Biri gel.
<laughs> Hayır ya.
Bir...
Ya hayır ya.
Oha adam kafama iki değmiş John Cena yaptı.
Ya o nasıl oldu ya?
O kardeşim girmeyecektim var mı?
Tut tut tut. Aa diğerleri de geliyor.
Ben girdim.
<laughs> Niye giriyorsun lan?
Oğlum bu ne? Hepsi birden gelmiş.
Orada bir kill çaldım birinden bu arada.
Benden. Yine ben... Neyse. Neyse. Oğlum geçen ya Enes bitir. Hadi ya. Gör... Oğlum gör atın bitsin.
Ben kendi kendime aşağı attım lan.
O üstten geliyor, üstten geliyor, üstten geliyor. Tut, tut onu tut, onu tut, onu tut.
Eee.
Lan ikisi birden giriyor.
Alper ben nasıl düştüm orada?
Lan girdi girdi.
Oğlum siz siz oyalarsanız biz gol atarım.
Ya. Of kanka ya. Üstten çıkıyor salak gibi. Bedwars oynuyor sanki ya.
Hadi üst birini oyalayın, birini siz oyalayın. Siz Enes'le Alper Basayı korumada iyi.
Kardeşim ben yukarıdan yiyorum bunlara.
Geldiler.
Hmm. Hmm.
Helal be.
Hadi Enes. Enes baba oley.
Sabah ama beni gaza getirmeye mi çalışıyorsun sen?
Evet.
Oğlum.
Evet öyle. Hafta sonu.
Üstten giriyor adam. Adam koşuyor. Üç kişi koşuyor üstten ya.
Oğlum biriniz girin biz de. Abo.
Aga tam giriyordum, kapılarındaydım var ya, içeri girdim. Bir baktım tak biri içeride. Demiş zor girdi.
Hadi bunlar üst üst hadi üstten mi?
Enes üstten devam oğlum. Üstten devam.
Ben de giriyorum üstte.
Ya kendi önüme blok bu. Hayır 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 birader hayır girmeyeceksin ya.
Oha oha. Üç kişi birden gelmiş. Ben birini öldürüyorum. Siz birini kovalıyorsunuz.
Oğlum üst, üstü tutamıyoruz.
Biri daha aradan geliyor.
Bak. Üstü tutamıyoruz.
Ya şu üstü ben kırabilir miyim ya?
Hadi üstü tırmayı bırak da adamlar yani takım halinde gidiyor.
Aa bug'a girdim. Hep benim başıma geliyor.
Aşağıdan geliyor aşağıdan. Lan adamlar üç kişi geldi, ben bunları nasıl tutayım?
Hı. Biz girdik. <laughs> Hacı kırmızılardan biri önüm isim verdi girmemize.
Adamlar
Alper o,
Oğlum o yere blok koyuyor adam.
oyalamasaydı boku yerdiniz.
o- oğlum o adam mal mıydı? Bana mı öyle geldi?
Kafanızı atıyorum kardeşim adamları ben.
Lan giriyor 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 giriyor.
Hayır girdi girdi.
Girdi girdi.
Girdi.
Öldüm ben.
Kanka. Tutamıyor. Yağız nerede? Yağız ben görmüyorum. Maçta görmüyorum Yağız.
Hacı neyse bitsin de bari video atırsın. Videoyu da bitireyim. Lobi dönüp. Ben o ve Edwards videosunu hala ağlıyorum.
Lan kafama atladı.
Git kanka ya.
Alper, Alper ikimizin de kilini çağırdı orada arada ne?
Şimdi
O adamı benle Enes dövdü. Çaran Alper oldu. Adam bize geldi.
Gol, gol atmalarına için girdirmiyor. Girin aga.
Acaba ben oğlum iki kişi birden daldı bana. Lan.
tutun bana, tutun giriyorum. Tutun giriyorum.
Uh, tuttum son anda son anda.
Felsefe lan adamın adı.
Hayır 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 ya giriyorum.
Ahmet'i çıktı Rıza baba. Lan adama ne tutuyorsun bana doğru?
Tutun. Tutun ben gireceğim. Tutun ben gireceğim. Tutun ben gireceğim.
Tutuyoruz da adamlar seni
Tamam sen gir.
Kanka bir sal kanka bir sal.
tutuyor kanka ya. Adamlar seni tutuyor.
<laughs> Alper o. Cidden biz bıraktık oğlum seni. Lan Domates. Bu benim.
Ortayı koruyorum oğlum, ortayı koruyorum.
Lan git lan. Şunu öldürseniz oğlum.
Abi adam alın ya.
A- Agera videonun süresini uzamaya başladı.
Adam girdi adam.
Kazanacağız lan bekle. Tüh.
Neyse. Neyse. Gelin ve neyse kendinize iyi bakın. Videoyu burada bitiriyoruz. Ve sevdiklerinizle mutlu günler dilerim.
Oo.
Bye bye. Noob Enes'i ağ.
Görüşürüz.
Alper baba sinirlendi.
Noob Enes'i ağla.
Sese bakmayın.